Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İza naceytumur rasule, Resul'e gizlice bir şey söylediğiniz zaman, söyleyeceğiniz zaman fekaddimu beyne yedey necvakum, gizli fısıldamanızdan önce takdim ediniz. Kaddeme yukaddimu takdim. Tef'il babından emir olarak gelmiş. Ne takdim edin? Sadakaten, bir sadaka, yani sadaka verin. Zalike, işte bu hayrun lekum, sizin için daha iyidir ve etharu, ve daha temizdir. Fe in, eğer lem tecidu, bulamazsanız, fe innallâhe gafurun rahim, Allah bağışlayıcı ve çok merhametlidir. E eşfaktum, çekindiniz mi? En tukaddimu, takdim etmekten kaçınıyor musunuz? Çekiniyor musunuz? Beyne yedey necvakum, gizli fısıldamanızdan önce sadakatin, sadakaları vermekten çekiniyor musunuz? Sadaka vermekten çekindiniz mi? Feiz lem tef'alu, şayet bunu yapmadıysanız, bunu yapamazsanız, yapmadıysanız, fetaballahu aleykum, Allah sizi bağışlamıştır, size tövbe vermiştir. Fe eqimus salate, o halde namazı kılın ve atuz zekate, ve zekatı verin ve etiullâhe, Allah'a itaat edin ve resulehu, ve Resulüne itaat edin. Vallahu, Allah habirun bima ta'melun, yapıyor olduğunuz şeylerden haberdardır. Elem tera, görmedin mi? İlellezine, o kimseleri, tevellev, veli edinen kimseleri, kavmen, bir kavmi veli edinen, bir kavme yönelen kimseleri, gadiballahu aleyhim, Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir toplumu veli edinenleri görmedin mi? Mahum, onlar değildir, minkum, sizden, ve la minhum, ne de onlardan. Sizden de kendilerinden de olmayan, Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir toplumu veli edinenleri, onlara yönelenleri, onlara dönenleri görmedin mi? Onları bilmiyor musun? Onları görmüyor musun? Anlamında. Ve yahlifune ala kezibi, yalan üzerine yemin ediyorlar. Ve hum ya'lemun, ve onlar biliyorlar. Yani bile bile yalan yere yemin ediyorlar. E'addallahu lehum azaben şedida. Allah onlara şiddetli bir azap hazırlamıştır.
İnnehum şüphesiz onlar sâ'e mâ kânû ya'melûn. Yapıyor oldukları şey ne kötüdür. İttehazû eymanehum, yeminlerini edindiler. Cünneten kalkan, engel edindiler. Fe saddu an sebilillah ve Allah'ın yolundan uzaklaştılar. Yüz çevirdiler. Felehum azabun muhin. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Len tugniye anhum, onlara fayda sağlamayacaktır. Ne onlara fayda sağlamayacaktır? Emvaluhum, onların malları. Ve la evladuhum, evlatları da fayda sağlamayacaktır. Minallahi, Allah'tan şeyen, hiçbir şeyle. Ulaike, işte onlar ashabun nari, ateş ashabıdır. Ateş halkıdır. Hum, onlar fiha, onda, ateşte halidun, kalıcıdırlar. Yevme yeb'athuhumullahu cemi'an. Allah onları yeniden diriltecektir. Allah'ın onların hepsini, cemi'an, hepsini dirilttiği gün. Fe yahlifûne lehu, ona da yemin ederler, edecekler. Kema yahlifûne lekum, size yemin ettikleri gibi ona da yemin etmek isterler. Ve yahsibûne, ve zannederler, ennehum, ki onlar ala şeyin, bir şey üzerinde olduklarını zannederler. Ela, dikkat edin, innehum, onlar humul kâzibûn, yalancılar onlardır. Onlar yalancılardır. İstahveze aleyhimuş şeytanu, şeytan onların üzerinde bir iktidar kurmuştur. Onları kendi hegemonyasına almıştır. Feensahum, ve onlara unutturmuştur. Zikrallahi, Allah'ın zikrini unutturmuştur. Allah'ın öğütlerini, kitabını onlara unutturmuştur. Ulaike, işte onlar hizbuş şeytani, şeytanın grubudur. Taraftarıdır. Ela, dikkat edin, inne hizbeş şeytani, şeytanın taraftarları, hum, onlar el hasirun, hüsrana uğrayanlardır. İnnellezîne yuhaddûnallâhe ve resûlehu, şüphesiz Allah'a ve elçisine muhalefet eden kimseler, ulaike işte onlar, fil ezillin, en alçaklar içerisindedirler.
Keteballahu, Allah yazdı. Hüküm verdi anlamında. Farz kıldı, hüküm verdi. Le aglibenne ene. Şüphesiz ben, kesinlikle ben galip geleceğim ve rusuli ve elçilerim de galip gelecek diye yazdı. İnnallâhe şüphesiz Allah gaviyyun, güçlüdür, azizun, daima galiptir.